Dünya dönüyor. Su akıyor. İnsanoğlu yürüyor. Zaman ilerliyor. Bilgi iletiliyor. Kablolar köyleri metropollere, kıtaları kıtalara, insanları insanlara bağlıyor, hayatı kolaylaştırıyor, zamanı kısaltıyor, bilgiyi ulaştırıyor. Bilimsel gelişmeleri yüzyıllardır uzaktan izleyen, teknolojiyi yurt dışından ithal eden Türkiye, kablo sektöründeki gelişmelere yabancı kalmıyor. Türkiye, yurt dışına ihraç ettiği kablolarıyla insanoğlunun serüveninde ben de varım derken, Demes Kablo, Türkiye'nin bu gururu yaşamasına ön ayak oluyor. Demes Kablo, bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri eğitimli ve dinamik ekibiyle ileri teknoloji ürünlerini üretiyor, bu ürünlerini hem Türkiye hem dünya pazarına sunuyor. Bugün on üç bin metrekare üzerinde yedi bin metrekarelik kapalı alanda ürettiği binlerce çeşit kabloyla Demes Kablo hayatımızın her alanında bize eşlik ediyor. Telefon konuşmaları, internet yazışmaları, bilgi transferleri, görüntü aktarımları, elektrik iletimleri kablolar sayesinde yapılıyor ve kablolar modern çağın vazgeçilmezleri arasına giriyor. Bugün basit bir elektrik fişinden dijital uydu sistemlerine kadar hayatın en basit ve de en karmaşık noktalarında karşımıza çıkan kablolar, en ilkel halinden günümüze yaklaşık iki yüz yıldır insanoğlunun gelişimine eşlik edip destek oluyor. Kablolar yer altında, yer üstünde, iş yerlerimizde, evlerimizde hayatımızın ayrılmaz bir parçası olarak teknolojiyi iletiyor, insanı geleceğe taşıyor. Bir yandan da teknolojinin gelişmesiyle yenilenip daha kullanışlı ve çok amaçlı bir hale dönüşüyor.
Demes Kablo, kaliteli ürün üretip özenli hizmet vermek anlayışına, çevreye ve insana verdiği değeri de katarak çalışıyor. Bu çaba, uluslararası kalite standardı kuruluşları tarafından takdirle karşılanıp onaylanıyor. Demes Kablo, aldığı I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir belgelerinin yanında I E C, V D E, B S, CENELEC, T I A, E I A, T S gibi uluslararası kalite standartları kuruluşlarından aldığı onay ve kalite belgeleri ışığında üretim yaparak temiz teknoloji için umut oluyor. Atıklarda mümkün olduğunca geri dönüşüm sağlamak, faaliyetler sonucu oluşan kirliliği en aza indirmek, hatta yok etmek, çalışanları ve tedarikçileri temiz çevre konusunda yönlendirmek, yönetim sistemini çevre performansını artırmak yönünde yenilemek ve çevreyle ilgili yasal yükümlülükleri en ufak detayına kadar yerine getirmek, Demes Kablo'nun vazgeçilmez ilkeleri arasında. Üretim hacmini telekom ve enerji olarak ikiye ayıran Demes Kablo, bu alanlardan koaksiyel, kontrol, enerji ve data kabloları gibi birçok başlıkta binlerce çeşit kablo seçeneğiyle hayatımızı kolaylaştırıp teknolojinin nimetlerinden faydalanmamızı sağlıyor. Bugün alarm sistemlerinden telekomünikasyon altyapısına, data iletişiminden enerji iletim sistemlerine, anten kablolarından zırhlı ve özel kablolara kadar kablo ihtiyacının olduğu her alanda Demes Kablo'nun damgası var. Demes Kablo'nun en yeni ve yüksek teknolojiden faydalanıp titiz bir denetimden geçirerek imal ettiği ürünler, ham madde kalitesi ve işlenmesiyle kablo sektörünün gururu ve öncüsü oluyor. Demes Kablo, otuz yılı aşkın bilgi birikimini dinamik çalışanlarıyla hayata geçiriyor ve başta Avrupa ve Orta Doğu olmak üzere Türkiye'nin uluslararası pazarlardaki haklı gururu oluyor.